Yani bu katliamın başına gittiğimizde aslında e, Cumhuriyet'in kuruluşunda e, İttihat ve Terakki'nin tekçi zihniyetle e, Cumhuriyeti inşa etmesi, sadece Türklerin ve Sünni Müslümanların e, devleti olarak tanımlaması ve diğer halkların, diğer inançların e, devlet nezdinde kabulünün görülmemesiyle e, başlayan ve bunun da e, ilk adımı Koçgiri'de, ki Koçgiri'yi bilirsiniz, Cumhuriyet döneminde e, muhtariyet yani özellik talebiyle ortaya çıkar. E, ki Cumhuriyet öncesinde de bu topluma böyle bir söz verilir. Yani Cumhuriyet'in ilanına kadar bin dokuz yüz yirmi üçe kadar Kürtler bu şekilde oyalanır, Aleviler de bu şekilde oyalanır. Sizler de var olacaksınız Cumhuriyet'te, eşit yurttaş olacaksınız sözüyle yola çıkarlar. Ancak yirmi dört Anayasasıyla inkar edilir ve daha sonra Şark Islahat planlarıyla ve Dersim raporlarıyla Dersim insanının, Dersim inancının, Kürdün, Alevi'nin bir çıbanbaşı olarak tarif edildiği ve bunun behemehal bertaraf edilmesi gerektiği raporlarla sabittir. Bugün bilinmeyen bir konu değildir. Ee, onun için e, bunun başlangıcı, yani katliamın başlangıcı tanınmayan inanç, kabul edilmeyen Kürt kimliği üzerinden yapılan bir e, tertele, soykırım, e, sonuçları da bugün itibariyle devam eden bir soykırım. Yani Tertele otuz yedide otuz sekizde bu soykırım otuz yedi otuz sekizde yaşanmıştır da bugün bitmiş midir? Hayır. O günden bugüne Dersim halkına, Kürt ve Alevi halklarına reva görülen şey topraklarından uzaklaştırılmak, inançlarından uzaklaştırılmak, kimliğinden, dilinden mahrum bırakmak. Bu günümüz itibariyle de devam ediyor. Onun için biz adını da resmen böyle koyuyoruz. Diyoruz ki Dersim soykırımı otuz yedi otuz sekizde yapıldı. Başlangıcı tabii ki Cumhuriyet'in ilanından itibaren devletin şeklinin e, tanımıyla başlayan bir süreçtir. Bugün itibariyle de devlet kendini yine aynı kimlik üzerinde, aynı ısrar üzerinde yeniden inşa etmek istiyor. Bugün de değişen bir şey yok. Hala köylerimizde zora, zoraki e, mescitler, camiler e, yapılmaya çalışılıyor. Hala buralardaki e, doğa talanı, özellikle coğrafyasının ortadan kaldırılıp buranın insansızlaştırılması e, gündeme getiriliyor. Sürekli gençlerin dışarı çıkmasına, yani metropollere ve dünyanın dört bir yanına savrulmuş bir Dersim gerçekliği var. Aslında bu gerçeklik bütün Rea Hak coğrafyasının, yani Kürt Alevi coğrafyasının gerçekliğidir. Bugün itibariyle de bu devam ediyor. Biz onun için diyoruz ki Dersim soykırımı bitmemiştir, devam ediyor. Bunun çözümünün de evet günümüzdeki bu açılan demokratik toplum ve barış sürecindeki Sayın Öcalan'ın çağrısıyla yaşam bulacak, özüyle buluşacak umuduyla e, bu çağrıyı da biz bu yıl yine aynı şekilde yeniledik. E, Tek çözümü toplumun tüm inançlarının bir arada yaşayabilmesidir.
Peki, evet. Peki aslında açıklamada önemli bir not da vardı, önemli bir dikkat çekecek. Çünkü Dersim'in tarihini, tarihiyle özdeşleşen Dersim adının iadesi ve yaşanan katliam için resmi özür dilenmesi istendi yapılan açıklamada. Bunun için neler yapılması gerekiyor?
Şimdi e, gerçekten tarihte yapılan bir soykırımın e, tanınması, yüzleşilmesi gerçekleşmediği takdirde, yani devlet bununla yüzleşmedi. Biz otuz yedide, otuz sekizde Dersim halkını katlettik, Dersim halkını sürgün ettik ve Dersim halkının adını, dilini, kimliğini elinden aldık. Oraya Dersim değil, Tunçeli ismini koyduk deyip bir özür dilemeden bunun, e, bu toplumun yaralarının sağaltılabileceğini asla inanmıyoruz, kabul etmiyoruz. Öncelikle hakikaten devletin bu katliamla yüzleşmesi gerekiyor. Katliamla yüzleştikten sonra Dersim halkının e, topraklarından, inancından, kimliğinden devletin tekrar bu e, hala ısrarla yok etme ısrarından vazgeçmesinin de yolu, yöntemi, tek çözümünün de olduğunu e, bilincindeyiz. Yüzleşme gerçekleşecek, Dersim isminin iadesi gerçekleşecek ve o gün idam edilen canların e, mezar yerleri açıklanacak ve o kayıp kızların nereye gönderildiği, akıbetleri hakkında da gerekli bilgiler verilecek ve geri dönüşler, yani bu e, topraklarından uzaklaştırılan canların geri dönüşlerine olanak sağlayacak. Yani bu devlet baskısının, devlet zulmünün, asimilasyon programlarının hakikaten bertaraf edilmesi gerekiyor ki Dersim kendi özüyle, Dersim kendi ülkesinin e, diğer insanlarıyla barışır ve gerçekten huzur içinde demokratik bir yaşama ulaşsın. Başka türlü çözümünün mümkün olmadığını Dersim'de de biliyor. Aslında devlet de bunun son derece farkında. Bu ısrarından vazgeçmesi, demokratik bir toplumda birlikte yaşamanın yollarını aramalıyız. Bunun sağlanması Türkiye toplumunun sağaltılması demektir. Sadece Dersim'in, sadece Kürdün, Alevi'nin değil. Türkiye'de yaşayan tüm halkların barış içinde bir arada yaşamasının önü açılır, toplumsal sağaltımında sağlanmış olduğu bir döneme geçmiş olur.
Peki aslında sizler biraz e, değindiniz e, barış ve demokratik toplum sürecine dair büyük bir çaba harcanıyor böyle bir süreçte. Sizler de bugün yaptığınız açıklamada başta Dersim katliamı olmak üzere Kürtlere ve diğer halklara yönelik işlediği e, katliamlarla devletin yüzleşmesi gerektiğini söylediniz. Peki bu yüzleşme olmazsa süreç nasıl ilerleyecek ve yine devletin Dersim katliamıyla yüzleştirilebilmesi için neler yapılmalı ve topluma düşen rol nedir? Kısaca bunu da değerlendirmenizi rica edeceğim.
E, bu söylediğiniz evet e, hakikaten gerçekleşmezse ne olur? Gerçekleşmezse bu toplum, e, Türkiye toplumu bugün yoksulluğun gerçekten ağır bir sömürü e, pençesinin altında kıvranıyor. Bakın bugün Dersim'de sadece Dersim coğrafyasını kapsayan yüz seksen tane maden ocağı e, açılımı söz konusu. Ve bu Türkiye'nin geneline baktığımızda farklı bir yerde durmuyor. E, Türkiye tam bir e, sömürü ve talan ülkesi olmuş durumda ve yoksullukla boğuşuyoruz. Bütçelerimiz savaş bütçeleri oluyor. Yani bu barışın, bu yüzleşmenin, bu demokratik toplum inşasının gerçekleşmediği zaman Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun e, insanca yaşaması, yani dünya uluslar ailesinin onurlu bir üyesi olabilme şansını tümden kaçırıyor. Onun için tüm toplumun, yani Alevilerin, Kürtlerin, Türklerin, e, Müslümanların, aklınıza yani Ermeni, e, Süryani kim varsa bu ülkede tüm toplumun demokratik toplum ve barış sürecinin gerçekten isteyeni, talep edeni, örgütlenip emek vereni olmak durumundadır. Aksi halde gerçekten Türkiye'nin geleceği hem ülke olarak bir karanlık sürece giriyoruz, hem de tüm toplum olarak birlikte yaşamanın, demokratik ve barış içinde yaşamanın şansını kaçırıyoruz. Bu dönem, gerçekten bu dönem bu anlamıyla çok çok önemli, çok çok değerli bir süreç. E, bu fırsatı kaçırmamak lazım. Yani şimdi uluslararası ilişkilere baktığınızdan, e, NATO'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan ve Suriye'deki gelişmelere, Irak'taki gelişmelere, Kürdistan'ın genel coğrafyasındaki gelişmelere baktığınızda e, huzurun bulunması, demokrasinin ve barışın inşa edilmesi, Kürt halkının vermiş olduğu elli iki yıllık mücadelenin e, bugünkü diğer toplumlarda da diğer mücadele hatlarında da e, karşılık bulması ve bu mücadelenin bir demokratik bir zeminde, herkesin de katıldığı demokratik bir zeminde çözülüp tüm halkların, tüm inançların bu zeminde ortak mücadelesi ve ortak yaşam talebiyle gerçekleşecektir.
Evet.
Aksi halde biz gerçekten Türkiye toplumu e, devlet olarak varlığını, e, toplum olarak da insanca yaşayabilme olanaklarını tümden kaybedecek, yine çok sıkıntılı, çok karanlık, hakikaten belirsiz bir sürecin önümüzde olduğunu ve bunun yanında da hakikaten çok değerli bir alternatifin, demokratik toplumun, barış içinde yaşamanın olanaklarının da el verdiği bir süreci yaşıyoruz. Bunun bilinciyle tüm toplumsal kesimlere çağrımız olsun. Evet, biz bu sürece inanıyoruz. Biz bu sürece güveniyoruz. Biz bu sürece emek vermek istiyoruz. Emek vereceğiz de. Ama bu emeğin sadece bizimle değil sınırlı kalmasını değil, burada Alevi toplumuna bu çağrıyı yapmak istiyorum. Ee, Suriye örneğini gözden, dikkatlerden kaçırmadan demokratik ve demokratik toplum ve barış sürecinde yerlerini almalarının çok çok önemli olduğunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum.